Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok izleyeceğiz. Evet, uzun süredir yani video çekmiyorum daha doğrusu. Ee, internet gittiğinden dolayı. Başlayalım.
Hadi gel bana bana. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece en power yine ben saplan. Kimisi de dasta en güzel kızla.
Oo. Oo.
İçin terk etme peki. Yine bana bana ayrılmak.
İyiymiş lan. Delop Mike.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be yara.
Abone olana Amber. Like atana Leon. Ve yorum yapana o Colette. Arkadaşlar bunları benim video yaparsanız Leon alır. Amber konuşamadım. İyiymiş lan. Bende de var Rockabilly Mortis ama eski hesabımda. Aa, Windows. <laughs> İyiymiş lan.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Videoyu beğenin, kanala abone olun. İnşallah bak benim duamı alıyorsunuz arkadaşlar. Leon çıkar ya da Crow.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
He, aynen aynen.
Görüyorum hareketlerini.
iki bin yirmi iki bin beş iki bin beş. Ha, top oynuyoruz. iki bin yirmiye gidiyoruz. iki bin yirmideyiz zaten. Neymiş? Hep gördüğüm şey. Oh no. Oh no. Ama şeyin ultisi var.
Oğlum beni bu WhatsApp grubuna aldınız da ben hiçbir şey anlamıyorum. Neyini anlamadım baba?
Neyini anlamadım baba?
Oğlum yazıları kısaltarak konuşuyorsunuz. Anlamıyorum ki anama mı küfür ediyorsunuz? Baba bak şimdi.
Oha!
S L M selam demek. N B R naber, T Ş K teşekkür ederim demek. Yavrum sen benimle T Ş K mi geçiyorsun?
Oo, taşak mı geçiyor? Oh! Oha, çok iyi. Oo. Ama o çok iyiydi. Teşekkür taşacak yani anlamında söyledim ben. Oo.
Ee, sana bir şey soracağım.
E tabi sor.
Hayatında kaç tane sevgilin oldu?
Üzülme, ileride senin de olur.
Ya yok, kaç tane olduğunu sayıyordum ya.
Oo. Orada ölecek. Yazık. <laughs>
Lan o benim sevgilim.
Oha çok iyi lan. Harbiden oha. Efsane efekt. Oo.
Oh,
Yanıma.
Sus bakalım ya.
Aa,
Susacaksın. Susacaksın.
<laughs> Neyse. Orada kaldın. E sen kaldın orada. Hayır. Olamaz. El Primo. Çok iyi. Oha iyiymiş lan.
Arabada levyan var, sorun mu var?
Oha çok iyi.
Ben de yapıp ünlü olacağım.
Of, ama bu tutturamaz.
Please.
Muy
caliente. See ya.
Eskiden Ama kesin utanç gösterdi. Göster bakayım.
Alo, polis mi? Yok jandarma, gerizekalı, söyle ne oldu? Polis bey, burada ondan fazla ölü var. Anam, ölü mü var? Hemen bana nerede olduğunu söyle. Mezarlıktayım. Ee, çok komik değil mi gerizekalı? Vallahi oraya gelirsen ağzını burnunu gömerim.
İsmimiz olsun kızları seviyorum. Kızları seviyorum olsun. İsmim kızları seviyorum.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin sen nasıl
Ay, reklam.
birisin?
Devam edelim. Amerika.
Mortis. Ems.
Lan bir tane fotoğrafım. Allah belanızı versin, heveslenmiştim ya. Allah Allah, bir de bir tane en dandik fotoğrafımı almışlar ya.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim göklere değdin peki.
Aferin kardeşim, tebrik ediyorum. Kazanan sensin. Ödülün, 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 ödülün. Hiçbir şey.
<laughs> Ne?
Gerçekten inanılmaz.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Aa, ne oluyor lan? Oh. Ha, öldürme şeyleri anladım.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Ben doğru koyma diyorum
Benim için trap zencilerin işi. Kardeş abi bile için.
Oo, tam tutturmuşlar.
Rakip olarak
Bunu yapmak bile büyük başarı. Abi salak mısınız? Siz onu nasıl tutamadınız? Bu da kolay kolay ya. Zor golleri tutamıyorlar salaklar. O, o, o kadar kolay tutabilecek şeyleri. Hayra.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam.
R Z M altmış dört en iyi Mortis oyuncusu.
Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan.
Oha abi. Bin
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı.
yedi. O en iyi Mortis ikinci oyuncusu dünyada.
Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmazlar olan zamanlar bir şey satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam
Oha ya. Ne oluyor lan? Brawl Stars'a girelim.
Nasıl tak diye buradayım saniyede.
<laughs> Abi bazen böyle oluyor ya harbiden yani gıcık kapıyorsun ama oyunda bir şey yapacağım.
Yeah.
Daha ödüllerini almamışsın.
Evet çocuklar, hırsızlık çok kötü bir şeydir. Şimdi ben markete gidip poşete yirmi beş kuruş vermek yerine meyve sebze reyonundan bir poşet alırsam bana ne der?
Fakir.
Fakir denmez.
Bunu gören kardeşim. Telefon elinde. Öyle boş boş takılıyor değil mi? Canın sıkılıyor.
Tamam.
Bu videoyu gördün. Karşına bu video çıktı. Bir takip eder misin be kanka? Mutlu eder misin lan beni? Eyvallah. Adamın dibisin.
Oha! Yuh! Suyuna, taşına, toprağına. Efektif yapı yapalım. Oha! Duvardan geçti.
Ben hayır güldüremez. Otuz bir.
Bu ne yapıyor?
Yapma çocuğum. Dur çocuğum. Oynaşma çocuğum. Bak terlik geliyor. Yine kafası gitti babasına çekti. Bir dur çocuğum. Bak terlik geliyor.
<laughs>
Akşam babana verirsin hesabını. Dur çocuğum. Bak terlik geliyor. Sabah kalkıp bilmez, akşam yatak bilmez. Bir dur çocuğum.
Öldürecek ama.
Ay! Berkcan yeter. Şuraya da bayılacağım. Berkcan yeter. Ay Berkcan yeter. Rezil olduk el aleme. Berkcan yeter. Dur azıcık oğlum. Kıçında kurt mu var? Berkcan yeter. Bir şey olsa da çeksek ya Rabbim ben.
İyiymiş ha.
Это, между прочим, не окей. Это очко.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hepinize güle güle, bay bay.